Video Etkisi kanalından herkese selamlar. Passat'ın rakibi Nissan Altima tanıtıldı. İşte hem sportif hem şık duran tasarımı ve özellikleri. Nissan sevilen sedanı Altima'yı yeniledi. 2022 model ile aynı motor seçeneklerine sahip olan sedan, tasarım değişiklikleri ve arttırılmış güvenlik özellikleri ile de dikkat çekecek gibi görünüyor. Japonya merkezli otomobil şirketi Nissan'ın piyasaya sürdüğü ülkelerde ilgi gören sedan modeli Altima'yı yeniledi. 2023 model olarak lanse edilen otomobil, 2022 model Altima ile aynı motor seçeneklerini sunuyor olsa da gerek iç tasarımı gerekse dış tasarımdaki ufak değişikliklerle dikkat çekmeyi başaracak gibi görünüyor. Nissan'ın yenilenen sedanı benzerleri farklı markalarda gördüğümüz iri ızgara tasarımını kullanıyor. Ayrıca markanın yenilenmiş logosu da Altima'da yer alıyor. Genel anlamda sert bir görünüme sahip Altima standart olarak sunulan LED farlarla donatılmış. Aracın arka kısmında da siyah çerçevelere sahip aydınlatmalar yer alıyor. İşte karşınızda 2023 model Nissan Altima. Aracın iç kısmına baktığımızda oldukça modern ve teknolojik bir yapıyla karşılaşıyoruz. Öyle ki bu otomobil kusursuz Apple CarPlay desteği sunuyor. Ayrıca Nissan Altima'yı Wi-Fi erişim noktası olarak da kullanabiliyorsunuz. Bununla birlikte otomobilin iç kısmında kablosuz şarj pedi, dijital klima, USB Type A, Type C şarj girişleri ve 12.3 inç büyüklüğünde bilgi eğlence ekranı bizleri karşılıyor. 2023 model Nissan Altima birden çok motor seçeneğine sahip olacak. Bunlardan ilki 2.0 litrelik bir motor. Bu motor tercihinde bulunan tüketiciler 148 beygir değeriyle karşılaşacak. Altima'nın ikinci motor seçeneği 188 beygir gücüyle geliyor. 2,5 litrelik motor olarak karşımıza çıkarken bir de 182 beygirlik başka bir motor tercihi de kullanıcılar tarafından istenebilecek. Nissan Altima SV, SR, SL ve SRVC Turbo isimlerine sahip versiyonları olacak. Aracın CVT şanzımanla satışa sunulacağını da belirtelim. Tüketiciler Nissan Altima'nın hangi versiyonunu satın alırlarsa alsınlar bazı güvenlik özellikleri standart olarak gelecek. Bu özellikler şerit takibi, yaya algılamalı otomatik frenleme, kör nokta uyarı sistemi, uzun far asistanı ve arka çapraz trafik uyarı sistemi olarak açıklanmış durumda. Nissan tarafından yapılan açıklamalarda Altima'nın fiyatının ne olacağına ilişkin bir şey söylenmedi. Ancak bu sedanın satışları sonbahar itibarıyla başlayacak. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.